Yani mesela soralım, hangimiz daha güzel bir hayat yaşadık? Mesela başlayalım. İçki içenler mi doğru güzel bir hayat yaşadı? Kumar oynayanlar mı güzel bir hayat yaşadı? Faiz yiyenler mi güzel bir hayat yaşadı? Zina edenler mi güzel bir hayat yaşadı? Zulmedenler mi güzel bir hayat yaşadı? Mazlumları ezenler mi güzel bir hayat yaşadı? Allah'a inkar edenler, hükmüne baş kaldıranlar, şeriatını ayaklar altına alanlar, kafirleri sevenler, ehli kitabı taklit edenler mutlu bir hayat mı yaşadı? Allah'ın razı olduğu bir hayatı mı elde etti? İnsanlar bu günahların içine girdiklerinde insanlar onlardan memnun oldu mu? Razı oldu mu? Onları sevdi mi? Nasıl bir hayatımız eğer Allah'ın razı olduğu, sevdiği bir biçimde değilse o hayat razı olunmuş bir hayat değil. Değil mi kardeşlerim? Bir de şu insanlara bir bakalım. Tevhid üzere olan, iman üzere, salih amel üzere, namaz üzere olan, iyilik üzere, hayır üzere ve hak üzere olanlar daha doğru, daha güzel, razı olunmuş bir hayatın içinde olmadılar. Kim kazandı? Şöyle bir insan dönüp arkasına bakması lazım. Bugüne kadar yaşadı, arkasına dönüp bir baksın. Ne bıraktı? Nasıl bir ses? Nasıl bir izlenim? Nasıl bir iz bıraktı? Bir baksın. Her insan baksın. Namaz mı bıraktı? Oruç mu bıraktı? Zekat mı bıraktı? Hac mı bıraktı? Umre mi bıraktı? Dua mı bıraktı? Zikir mi bıraktı? Ne bıraktı? Yoksa içki mi? Kumar mı? Zulüm mü? Değil mi? Zina mı? Haksızlık mı? Eşini dövme mi? Eşe kabalık gösterme mi? Müminleri tehdit etme mi? İnsanları tehdit etme mi? İnsanlara karşı kabalık gösterme mi? Tek de doğru benim, haklı benim. Bütün insanlar batıl, bütün insanlar kafir. Etrafındaki bütün müminlere karşı gösterdiği kabalık değil mi Yunus kardeşim? Bir dönsün bir baksın insan, yargılasın. Ama işte o insan arkasına dönüp bakmayı bilmiyor.